Çamaşır makinemi temizliyorum. Limon tozu her türlü kireci tamamen yok eden en doğal maddedir. Çamaşır sodası bikarbonattır. Yani karbonatın temizlikte kullanılan versiyonudur. Ve üzerine tabii ki temizlik sirkesi olan beyaz sirkeyi de ilave ediyorum. 90 derecede yıkayacak. 90 derecede. En sıcakta yıkaması gerekiyor. En sıcakta yıkarsa en iyi sonucu alacağız. Evet, şimdi tüm kireçler ve makinede kalan artıklar temizlenmiş olacak.